Merhaba, teknik bilgi severler, konumuz Starship. Starship, insanlığın Mars'a yolculuğunun anahtarı. Starship, Elon Musk'ın SpaceX şirketi tarafından geliştirilen, yeniden kullanılabilir bir uzay aracıdır. Starship, iki bölümden oluşur. Bir roket ve bir kapsül. Roket, 33 Raptor motoru tarafından desteklenirken, kapsül 100 yolcu ve 100 ton kargo taşıyabilir. Starship'in temel amacı, İnsanları ve kargoyu Mars'a ve geriye taşımaktır. Starship, Ay'a ve diğer uzay cisimlerine de uçuş gerçekleştirebilir. Starship'in teknik detayları. Starship'in roketi, 120 metre uzunluğunda ve 9 metre çapındadır. Roket, 33 Raptor motoru tarafından desteklenmektedir. Raptor motorları, sıvı metan ve sıvı oksijen yakıt kullanır. Starship'in kapsülü, 50 metre uzunluğunda ve 9 metre çapındadır. Kapsül, 100 yolcu ve 100 ton kargo taşıyabilir. Kapsül, yeniden kullanılabilir olacak şekilde tasarlanmıştır. Starship'in gelişimi. Starship, 2012 yılından beri geliştirme aşamasındadır. SpaceX, Starship'in prototiplerini çeşitli testler için fırlattı. 2021 yılında, Starship'in prototipi, ilk kez 10 kilometre yüksekliğe ulaştı ve başarılı bir şekilde atmosfere yeniden girdi. SpaceX, Starship'in ilk mürettebatlı uçuşunu 2023 yılında gerçekleştirmeyi planlıyor. Starship'in önemi. Starship, insanlığın Mars'a yolculuğunun anahtarı olabilir. Starship, insanları ve kargoyu Mars'a ve geriye taşımak için gerekli olan kapasiteye ve güce sahiptir. Starship, ayrıca Ay'a ve diğer uzay cisimlerine de uçuş gerçekleştirebilir. Starship, uzay keşfini daha erişilebilir ve uygun maliyetli hale getirme potansiyeline sahiptir. Starship'in gelecekteki kullanımı. Starship, insanlığın uzaydaki varlığını genişletmek için kullanılabilecek güçlü bir araçtır. Starship, aşağıdakiler de dahil olmak üzere çeşitli görevler için kullanılabilir. İnsanların Mars'a taşınması, Ay'a ve diğer uzay cisimlerine keşif uçuşları, ticari uzay turizmi, uzay istasyonlarının inşası ve bakımı. Starship, insanlığın uzaydaki geleceğini şekillendirme potansiyeline sahip önemli bir teknolojidir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere.